Müslümanların bayramı olan Cuma gününün pek çok fazileti vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Cuma günü ile ilgili sözleri. Cuma gününün fazileti hadis-i şeriflerde şu şekilde belirtilmiştir. En hayırlı gün. Ebû Hüreyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem aleyhisselam o gün yaratıldı. O gün cennete konuldu ve yine o gün cennetten çıkarıldı. Kaynak Müslim. Hutbeyi sessizce dinlemenin fazileti. Ebû Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Bir kimse güzelce abdest alarak cuma namazına gelir, hutbeyi ses çıkarmadan dinlerse iki cuma arasındaki ve fazla olarak üç günlük daha günahları bağışlanır. Kim hutbe okunurken çakıl taşlarıyla oynarsa boş ve manasız bir iş yapmış olur. Kaynak Müslim. Yine Ebû Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Büyük günahlardan kaçınıldığı sürece beş vakit namaz ile iki Ramazan aralarında geçen günahlara kefaret olur. Kaynak Müslim. Ebû Hüreyre ile İbni Ömer'den rivayet edildiğine göre bu iki sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin minber üzerinde şöyle buyurduğunu duyurmuşlardır. Bazı kimseler cuma namazlarını terk etmekten ya vazgeçerler veya Allahü Teala onların kalplerini mühürler de gafillerden olurlar. Kaynak Müslim. İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Biriniz cuma namazına gideceği zaman boy abdesti alsın. Kaynak Buhari. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Her baliğ olan kimseye cuma günü boy abdesti almak gereklidir. Kaynak Buhari. Semure radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Her kim cuma günü abdest alırsa ne iyi eder. Hele boy abdesti alırsa o daha da iyidir. Kaynak Ebu Davud.
Selman radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Bir kimse cuma günü boy abdesti alarak elinden geldiğince temizlenir, saçını sakalını yağlayıp tarar veya evindeki güzel kokudan süründükten sonra camiye gider, fakat orada yan yana oturan iki kimsenin arasını açmaz, sonra Allahü Teala'nın kendisine takdir ettiği kadar namaz kılar, daha sonra sesini çıkarmadan imamı dinlerse o cumadan öteki cumaya kadar olan günahları bağışlanır. Kaynak Buhari. Cuma namazına erken vakitte gitmenin sevabı. Ebû Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kimse cuma günü cünüplükten temizleniyormuş gibi boy abdesti aldıktan sonra erkenden cuma namazına giderse bir deve kurban etmiş gibi sevap kazanır. İkinci saatte giderse bir inek, üçüncü saatte giderse boynuzlu bir koç kurban etmiş gibi sevap kazanır. Dördüncü saatte giderse bir tavuk, beşinci saatte giderse bir yumurta sadaka vermiş gibi sevap elde eder. İmam minbere çıkınca melekler hutbeyi dinlemek üzere topluluğun arasına katılır. Kaynak Buhari. Yine Ebû Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cuma gününden söz ederek şöyle buyurdular. Cuma gününde bir zaman vardır ki şayet bir Müslüman namaz kılarken o vakte rastlar da Allah'tan bir şey isterse Allahü Teala ona dileğini mutlaka verir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o zamanın pek kısa olduğunu eliyle gösterdi. Kaynak Buhari. Ebu Bürde İbni Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh şöyle dedi. Bir gün Abdullah bin Ömer radıyallahu anh bana Cuma günü duaların kabul edildiği zaman hakkında babanın Resulullah'tan bir hadis rivayet ettiğini duydun mu diye sordu. Ben de evet duydum. Babam Resulullah'ı şöyle buyururken işittiğini söyledi. O vakit imamın minbere oturduğu andan namazın kılındığı zamana kadar olan süre içindedir. Kaynak Müslim. Cuma günü ikindi namazından sonra seksen defa okunacak olan salavat. Ebû Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Her kim bana Cuma gününde seksen kere salatü selam okursa Allahü Teala onun seksen senelik günahını bağışlar. Salavat-ı şerife. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasuliken nebiyyil ümmiyyi.
Anlamı: Ey Allah'ım, Nebiyyi ümmi olan kulun, peygamberin ve Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat et. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede bir milyon aboneye ulaşacağız. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.